Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber bu ulti yeteneklerimi kullanarak oyunun en iyi evini yapacağız. Şimdi evimizi yapmaya başladık. Söyleyeyim, burası, burası quartz blok kullanıyorsunuz. Böyle oluyor bu ev. Şu yerdeki çiçekleri de bir kırın. Bir şey yaramıyor. Şimdi böyle tam tamına yaptığımız zaman Netherite bloğunu alıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Ben Netherite bloğunu arıyorum. Netherite bloğu bulamadık. İşler olması lazım. Netherite bloğu bulmanız lazım arkadaşlar. Ben de şu anda Netherite bloğunu arıyorum. Netherite bloğunu buldum arkadaşlar. Aldım hemen. Ve kenarlarına koymanız lazım arkadaşlar. Yani ucu burası olacak. Burası devamı olacak abi. Koyun arkadaşlar bir. Durdurarak da yapabilirsiniz. Sizin için yavaş yapıyorum bakın. Her şeyin duvara olacak. Söyleyeyim şimdiden. Ve evinizin yanında zombiler doğuyorsa güvenlikli de olacak bir ev. Şimdiden söyleyeyim size. Bu serinin gelmesini istiyorsanız altı like atmanız lazım. Bu serinin adını da şehrini kur yapacağım. Pürüzsüz kuvars bloğunuzu yine alıyorsunuz arkadaşlar. Ve villa şeklinde şöyle koymanız lazım. Ama şu çiçekleri de kırın ya. Kırmanız lazım. Yoksa abi olmaz. Ben kırdım. Şimdi yapacağım abicim. Yap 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 koy oğlum. Söyleyeyim, yaratıcı moddayım. Survivor'da yapacaksınız, yapabilirsiniz. Ve küçük bir mühendis hatası olduğu için yanlış yaptık. Mükemmeliz. Neyse bir şey olmaz, ağlamayalım. Şimdi arkadaşlar amacımız ne diye sorarsanız gideceğiz ve bu evi aşırı güvenlikli bir ev haline getireceğiz. Şimdi abi şurayı da yapacağız. Yaptığımıza göre yaptığımıza göre kuars bloklarımızı koymaya devam edelim arkadaşlar. Kuars bloklarınızı koymaya devam edin. Ama şunu da söyleyeyim. Şurayı beyaz betondan yapmanız lazım. Bu ev çünkü aşırı güzel olacak.
Yani dünyanın en iyi ev yapımı olabilir. Bu video biraz fazla uzun sürecek. Söyleyeyim şimdiden. Kesebilirim bazı yerlerini. Arkadaşlar o zaman ben duvarları yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de sizle yapacağım. Biz bu o sırada size bir şey diyeceğim. Eğer eğer bana like atıp abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Like atın bana, like like. Eğer abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bu duvarları yapmak çok zor. Bir de kıracağım ya. İşte bayağı bir zor oluyor. Komut da kullanamıyoruz. Çok güzel olacak ama abi şu iskele akşam akşam çalışacağız. Abi her şeyi ters yapmışız. Bu bize zaman kaybı arkadaşlar. Söyleyeyim, Minecraft şeyimi de Minecraft neydi ya? He, Minecraft serimin de gelmesini istiyorsanız yirmi bin abone, şaka yapıyorum abi. on aboneye ulaşmamız lazım. Yoksa atmayacağım. Başka başka videolar çekeceğim. Fortnite gelebilir, sizin haberiniz olsun. Fortnite çok güzel videolar gelecek Fortnite ile alakalı. Fortnite'ı seviyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeyim. Ee, eğer bir milyon aboneye ulaşabilirsek yeni kanal açacağım. Ve o kanalda dünyanın en pahalı oyunlarını alıp deneyeceğiz. Bakalım parasını hak ediyor muymuş oyunlarımız. Söyleyeyim, bir blok daha netherite'ları fazla koyun. Çünkü bir blok daha güzel görünmesini sağlıyoruz. Aşırı uzun sürecek. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü olması lazım. Abi hatta durun şöyle yapalım ya. Tamam böyle. Tüm zombiler evimize geliyor ya. Çözüm buldum bir tane. Onunla size paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bu ulti yeteneklerimizle ev yapıyoruz.
Ve abi bu serinin adı şehrini kur. Bu serinin devamını hep çekeceğim abi. Yani beş like'a bir seri gelecek. Yani beş like atmanız lazım. Atar mısınız? Atarsınız be. Siz atarsınız da ben yamuk yamuk yap. Hiçbirini yamuk yapmadım. Çıkartmışlar bunları. Bir blok daha yukarı çıkartalım. Şimdi de arkadaşlar netherite bloklarıyla çıkacaksınız. Bakın böyle daha kolay oluyormuş. Söyleyeyim abi, evin çok büyük, ev çok büyük oluyor diye. Evet, bu evin amacı zaten büyük olması arkadaşlar. Bu kadar kuarsı nereden buldum bilmiyorum ama az önce gözümün önünde zombi öldü. Zombi de olmamış olabilir ama yaklaşık on dakikadır bu ultiyle ulaşıyorum. on dakikalık bakın. Hiç şakası yok. Videoyu izlerken de göreceksiniz. Bazen bölebilirim, söyleyeyim. Yani çok da olmayabilir ama saate bir bakayım abi. Tamam arkadaşlar, saat bir. Ben çekerken bir. Siz bunu izleyince iki falan olur herhalde. Ya da daha fazla. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya devam edelim. Biz konuşmayalım. Evimizin çatısını göreceksiniz arkadaşlar. Bir de siz mükemmel yapacağım da. Abi çok kötü olmadı. Aşırı güzel oluyor. Alt zemini de hatta abi söyleyin. En sevdiğiniz rengi tahmin edip öyle yapacağım. Bence bak şu taş yapalım. Ne dersiniz abi? Dur göstereceğim şimdi. Şurada bitmesi. Yorulduk be. Söyleyeyim, şehrini kur serisinde şey yapmak yasak. Yani ne desem? Eşyalarımız, eşya almak yasak. Tek zırh, kılıç aletleri alabiliriz arkadaşlar. Ve şimdi de arkadaşlar evimizi yapmaya biz devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi size bir şey daha söylüyorum. Bu seri çok güzel olacak. Şimdiden size söylemek istiyorum. Ve şimdiden like atıp abone olabilirsiniz. Çok güzel olacak. Yani hep serisini çekeceğim. beş like, beş like'da serisi gelecek. Ve arkadaşlar çok güzel ya bu seri. Ben de çok seviyorum. Ee, zombi farmı falan da yapacağız. Yani her şeyi yapacağız arkadaşlar sıra sıra. Anladığınız her şeyi yapacağız. Ve çok iyi bir taş da buldum. Ben videoyu falan kestim orada. Çok iyi bir taş buldum. Size şimdi sürpriz olarak göstereceğim. Şu bitmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar çok da büyük oldu ama umurumda değil. Çünkü buraya katlarla ayıracağım ve çok küçük duracak ev. O yüzden arkadaşlar bir şey olmaz. Siz de benim gibi yapabilirsiniz ama uzun saatler istiyor. Yani iki saatte falan biter bu ev tamamı. Yapın bence. Yavaş koyuyorsunuz böyle bir ya da size komut varsa bir, bir saate falan ya da on beş dakikaya bitmez de bir saate biter. kırk beş dakika da olabilir. Zemin için harika bir şey buldum. Dediğim taş arkadaşlar. Bakın şu taş duran arkadaşlar. Bakın çatı için dur çatı için sonra göstereyim. Çatı için dur hatta merakınızı gidermek için şunu göstereceğim. Çatı için bence bu çok uygun bir şey. Cilalı derin taş. Ve diğeri olarak da yer bile olarak da şunu seçtim. Nasıl yapmışım? Bence aşırı güzel bir blok. Şu, şunla şunun arasında kaldım. Şimdi bir bakacağım. Bu böyle. Pardon. Bu da böyle. İkisi de aynı. O yüzden bunu kullanacağım. İkisi de aynı ama. Ne fark ettiyse dedim. Şimdi yapmaya devam et. Et, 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 et. Durduk arkadaşlar. Böyle daha hızlı. Bence çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Evim de evim.
Arkadaşlar bence çok güzel olacak. Çünkü ben yapıyorum. Oha. Aşırı güzel olacak abi. Survivor şeyinize bunu deneyebilirsiniz. Çünkü zaten bu bunu arkadaşınıza göndereceksiniz. Adınızı unutuyorsanız Minecraft ev yapımı yazı çıkartabilirsiniz. Aşırı güzel çünkü bu ev. Yani aşırı beğeneceksiniz ya. Ama çok uzun sürüyor. Şimdiden belirteyim. Sizde ama komut varsa hani bir tane tahta balta var ya, onunla komut yapabiliyorsanız yapın. Arkadaşlar. Ben hala blok kırıyorum ya. Arkadaşlar bloklarım bitmek üzere, hadi. Yaparız. Abi bu yapmaktan daha yorucu. Arkadaşlar aşırı yoruyor. Siz ama komut varsa komutla yapın. Tavsiye. Arkadaşlar iki dakika ben konuşamayacağım çünkü çok kolum ağrıdı. Yani konuşmadan yaparsam daha hızlı biter. İki dakika konuşmayacağım. İki dakika lütfen bekleyin, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Aşırı zor yani, söyledim ama bir daha söyleyeyim dedim. Uçarak daha kolay yapabiliriz bence diye düşünüp uçmaya karar verdim. Uçunca daha kolay oluyor demiş birisi bana. Arkadaşım söyledi şimdi. Arkadaşımın sesini birazdan yani sonra duyacaksınız. Bakın karakter sağ köşede görünüyor ya, bak bir şey görünüyor sol köşede. Size ne bilmiyorum. Hareket ediyor bakın. Şöyle yaptığımız zaman çıldırıyor bak karakter. Onu daha yeni fark ettim lan, eğlenceliymiş.
Abi oraya bakarak yaparsanız bakın biraz eğlenceli. Ama yorucu da bak. Aşırı kollarım ağrıdı. PlayStation'dan oynuyorum ya. Bir de ben sizi duymak için tutamıyorum kendi şeyimi. Aşırı kolum ağrıdı var ya. Eğer abimle bir video istiyorsanız en az, bak en az diyorum. Hatta en fazla on like atacaksınız abimin videosunu. on aboneye, on aboneye ulaştığımızda birisiyle, farklı birisiyle video gelebilir. Şimdiden söyleyeyim. Çok güzel olacak evim. Evim evim mis evim. Arkadaşlar bir de size duymak için şu anda PlayStation şeyi var ya, sizle yani sizin duymanız için oraya tutuyorum, böyle kollarım aşırı ağrıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar yapmamıza biz devam edelim. O kadar abi dişime vurdum mikrofona ya. Mikrofon diyorum PlayStation'a. Çok kötü dişim acıdı. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bakın ev yeteneklerimi kullanacağım. Sanki ev yapabiliyorum da bir şey diyorum da. Hadi neyse. Ama ama ev bittiğinde aşırı güzel. Şöyle koyacağım. İlk defa böyle ev yapıyorum bu arada. İlk defa çok güzel bir his. İlk defa hani böyle ev yapıyorum ya.
Abi çok yoruldum. Kollarım yoruldu, ben değil. Aşırı yoruldu kollarım. Oğlum. Arkadaşlar şehrini kar serisinden bu kadar yapacağım. Aşırı kolum yoruldu cidden. Like atıp abone olun. Ve abone olursanız arkadaşlar bir şey yapacağım. bir milyon tane değil. O kadar da değil arkadaşlar. yüz tane zombi alıp üzerine bak şöyle uç. Nerede abi? Böyle atacağım. Enderman'ı kaç blok yüksekten double stack atabilir serisi la altın sıkmış. Altın sıkmış. Tek attık. Abi Enderman'ı tek atabiliyoruz. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. bir, iki, üç. Cenerimo.